Yok bende bir şey yok yok yok. Yok bende bir şey, gel. Gel gel gel, korkma, gel gel. Yerim seni ben. Çok tatlısın sen. Ha, çok tatlı oldun sen.
<laughs> Bana gelmiyor o.
Ama beni biliyor.
Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu ara biraz kayıplardaydık. İki günlüğüne tatile gittik. Hem tatil hem ziyaret diyelim. Mustafa kardeşimiz motor kazası yapmış ama merak etmeyin, çok sıkıntılı bir durum yok. Rabbime şükürler olsun. Hem onu ziyaret ettik hem de gezmeye gittik Antalya Manavgat'a yanına. İki gün oradaydık. Ondan sonra fabrika vardı. Birazcık mecburen ara verdik bu ara.
Kırık çıkığı yok Mustafa'nın, merak etmeyin. Sadece yüzükler var. Birazcık yarası vardı. Toparlamaya başladı çok şükür. Çalışmaya başlayacak bu hafta. Herkese de iyi seyirler dileyelim. Evet. Kümesimiz artık kalabalıkla, <laughs> kalabalıklaşmaya başladı. Maşallah yeni civcivlerimiz var. Ondan öncekiler var. üç tane grup civcivimiz var. Biraz az çıkardılar ama olsun, yine de Rabbime şükürler olsun. Bu da yeter.
Bizim hep üç üç gidiyor nedense. <laughs>
Evet, Bahar'ın çıkan üç tane çıkardı. Onlar tavuk olasıya oldu.
Evet.
Kavgam var orada.
Ne oldu? Sen niye koşuyorsun? Dur.
<laughs> Bahar'ınki üç tane çıkardı. Bir sonraki de üç tane çıkardı. üç üç gidiyor bakalım. Bu
Sağ olsun babam getirdi. on civcivliydi.
on.
sekiz kaldı.
Onun yok, yedi kaldı. Onun da üçü gitti.
Yok. üçü mü gitti? yedi mi?
yedi tane kaldı.
sekiz tane ya.
sekiz mi?
sekiz.
Dün yedi idi.
Biri kayıpmış herhalde. Sonradan kendi başına çıka gelmiş.
Demek ki neredeyse
Babamın orada da firar ettikleri için cezalandırıldılar buraya. <laughs> Sürekli telin dışına çıkıyorlar. Bir şekilde bir yol bulup çıkıyorlar alışkın oldukları için yukarıdan.
<laughs> kaçak bir yer var. Oradan çıkıyorlar.
Kapatmak lazım orayı da bulup.
Evet, herkese iyi seyirler dileyelim. Şöyle bir yumurtalarımızı toplayalım. Bıldırcınlarımız da var. Onlar da yumurtladı. Evet, burada iki tane.
Bu da kara yazdı.
Kaçak yerlere de yumurtluyorlar artık. Soba kovasının içine yumurtlamışlar bir tane. Bazen bir iki tane oluyor burada. Evet. <laughs>
Zulaları bulmuşsun. <laughs> Günlerdir yapmayıp şükür bugün oraya iki tane yapmışlar.
Zulaları bulduk.
Bir tanesini alma.
Biri dursun mu burada?
Dursun hol olsun bir tanesi.
Maviyi aldım.
Tamam.
Evet, şimdi bıldırcın yumurtalarını toplama zamanı. <laughs> Ne güzel ötüyor bunlar ya.
Değil mi? Çok tatlılar maşallah.
Üstten kapı yaptık. Şuradan alıp. Var mı yumurta?
Var. İki, üç tane.
Maşallah.
Bizim tavuklardan iyiler maşallah ya.
Tavuklardan iyi maşallah bunlar ya. Kaçırtmayalım. <laughs> Dört taneymiş.
Evet, bir tane daha varmış burada. Çeksene bir dakika. <laughs> Sen de kızıyor musun yumurtayı aldım diye? Bak yumurtayla birlikte bak. <laughs>
O kızıyor herhalde. Ya da ben alayım. Dur.
Evet maşallah. Dört tane yumurtlamışlar. Tavuklardan iyisiniz ha. Tavuklar gücendi biraz bunlar gelince herhalde azalttılar.
Dün hiç yoktu tavuklarda.
En minikler burada. Bunlar dört tane ama birisi ayrı geziyor. Üçü bir geziyor.
Ayrı geziye değil de birazcık çok zor yürüyor. O sonradan çıkmıştı.
Evet, yumurtayı kırıp çıkardık. Çıkamamış kendisi.
Annesini zor tanıyıp zor gidiyor peşinden.
Evet, bugünün hasılatı. Bıldırcınlar bir sıfır önde. dört üç. <laughs> Şu biraz daha minikmiş. Nereye gidiyor?
Şöyle yapabiliriz.
Ha? Evet, şimdi yonca işleme zamanı. Bu bahçeyi bitirdim dün. Diğer bahçeden de biraz işledim. Yan tarafta da vardı. Oraya gideceğiz şimdi. Kalanını da bugün bitireceğiz. Biraz bekledim. Çok sıcaktı. Hadi bakalım. Evet, bahçemiz burası. Bayağı büyük bir yer. Şöyle gölgeler gelinceye kadar bekledim ki sıcağa kalmayayım diye. Şuradan başlayacağız. Biz biçtikçe gölgede peşimizden gelecek bakalım. İki saatte bitiririm diye düşünüyorum ama.
Evet, on beş yirmi dakikada bayağı bir biçtik. Kavağın gölgesini takip ediyorum. Diğer yerler nasıl olsa birazdan her taraf gölgelenecek. O yüzden önce gölgeden başladım. İşe hile yaptık. Yapacak bir şey yok. Hava bayağı ısındı. Daha önceki fideleri merak eden olursa hiçbir sıkıntı yok. Dün onları suladım, geldim sadece. Varilde suyum vardı, hemen suladım. İndim aşağıya, çok güzel olmuşlar. Nasip olursa birkaç gün içinde oraya çıkacağız. Bu da benim yonca biçme arkadaşım. Her yonca biçerken yanımda. Yoncayı biçerken kaçan farelerin peşinde. <laughs> Ne haber? Sarı. Pis, pis, pis. Ne haber? Varmış hele bugün. Hiç görmedim ama yakaladım mı bilmiyorum. Evet, bahçemizi komple bitirdik. İki saat dedim ama iki buçuk saate yanaştı. E, kocaman bahçe. Yine de iyi bitirdik. Kışlık otumuz. Koyunlar, inekler için. Hadi bakalım şimdi eve gidelim. Akşam yemeği zamanı.
Evet, şöyle bir bugün bahçede uzun zamandır yemiyorduk. Akşam yemeği yiyelim dedik. Menüde bugün güvecimiz var. Yorgunluğun üstüne şöyle dinlendirici bir ortam.
Fazla patates mi buldun sen?
<laughs> Bahçeden arakladım, kalmadı artık patatesimiz.
Evet.
Onu da atabilirsin, bir şey olmaz.
Yok, onu atmayacağım.
Küçük ya, pişer o pişer.
Hayır, atmayacağım.
Neden? <laughs>
Kıymamışsın çünkü.
Yok, küçük diye kıymadım bilerek.
Yok, şimdi hepsi küçük. Ben hepsini küçük kıydım. Şimdi o yanında kocaman kalacak, olmaz. Aa, tuz atmadım. Üstünden atayım.
Yemeğimiz de pişti. Oh.
Acıktık acıktık.
Çok acıktık hem de. Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin. Olmuş değil mi?
Çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hava soğuk olunca yemek de bir dakikada soğudu.
Evet, gündüz çok sıcak vardı bugün ama akşamları hala
Evet. Zehir gibi.
ceketle üşüyoruz şu an. İnanın üzerimizde ceket var. Hava buz gibi.
Çok soğuk.
Üşüdüm ya. <laughs> Bugün ayrıyeten mi bir soğuk var?
<laughs>
Büyük ihtimal yağış geliyor, onun soğuğu var.
Bilmiyorum, çok soğuk ya. Birkaç gündür böyle soğuk hava.
Gündüz de aksine sıcaktı.
Ya Haziran bitti neredeyse. Buz donacağız.
Köy her zaman böyle biz. Akşamları en fazla bir on beş yirmi gün kısa kolluyla belki. Onun haricinde hep ceketle gezeriz.
Yine de bu biraz fazla değil mi? Şu ateşin başından ayrılamayacak kadar soğuk.
Bugün ayrıyetten soğuk var yani. iki üç gün sonra yağış geliyor herhalde. Oh, çay tavşan kanı olmuş yani.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ay çok güzel oldu ya. Ne zamandır biz bahçede bu sene ilk yemeğimiz değil mi?
Bu sene ilk.
Evet. Güzel bir oturma yeri yapmamız lazım.
Sadece bir pat, sabah patates kızartıldıydı herhalde. Onun dışında
Aa evet. Patates kızarttık ama bahçede yemedik. Patatesi kızartıp <laughs> içeri geçtik abimlerle. Arada yapmak lazım.
şurayı bir düzenlersek her gün akşam burada yiyebiliriz.
Evet, artık düzeltilmesi gerekiyor. Oturma yerimizi de yapmamız lazım. Ocaklığımızda. Tavuklar çok güzel oldu ya. Çeşit çeşit değil mi? Maşallah.
Bir tane daha var Allah izin verirse.
İnşallah.
Üç tane civciv.
Ondan birazcık korkuyorum ya.
Neydi?
O tavuktan.
He, bir tane yumurta bozulmuş bugün, kırmış onu. Üç günüm var.
Onun üç, yirmi dokuzunda çıkacak. yirmi altısı mı bugün ayın?
yirmi, yirmi beş herhalde.
yirmi beşi ise dört günü var. Hayır, farkında mısın? Bu sene hepsi de çok garip zaten. yirmi bir günü dolduruyor. Çıkmıyor. Birkaç gün geçiyor. Her gün bir tane çıkardı biri falan, hatırlıyorsan.
Acemi olduklarından bilmiyorum ki.
Ya çıkım gününden üç gün sonra falan çıkardığını gördüm ya. Çok saçma. Hayvanların da dengesi bozuldu herhalde.
İlk civcivleri ya, biraz da ondan herhalde. Acemilik de oluyor.
Yo, olur mu? Bizim beyaz tavuğumuz üç tane civciv çıkaran daha önce de üç tane çıkarmıştı ya. O da her gün bir tane çıkarak üç taneyi tamamladı.
Gerçi doğru.
<laughs> Her gün bir tane çıktı, şaka gibi.
O ilkinde de aynı tavuk üç tane yaptıydı değil mi?
Evet ve geri yumurtalar dolu. Garip olan kısmı da bu, yumurta dolu bırakıveriyor. Çıkarmıyor. Ama en azından e, bir tanesini kurtarabildik diye.
Evet.
Sen çıkardın ya.
Elimle çıkardım, hepsi dört tane canlıydı.
Bir tanesi kaldı.
Ama onlar günü geçmiş. Tavuk da yetiştirememiş. Biraz küçük kalmış kimisi.
Şöyle izah edeyim. Sen onları çıkardıktan sonra ben onları eve götürdüm. Annesi bakmıyordu ölecek diye. Eve götürdüm. Bir tane şey böyle sıcak yere sardım onları, tüylü çorabın içerisine de hani üşümesinler etmesinler. Sürekli dakikada bir böyle kontrol ediyorum. Bir tanesinin bağırsakları şey oldu, böyle dışına çıktı durup dururken hayvanın. Korktum da.
İşte şey, Daha önce de yumurtanın içinde gördüydüm. Günü geçince hayvan daralıyor yumurtanın içinde. Karnı şişiyor.
Şişti.
Çıkamadığı için, yumurtadan çıkamadığı için oluyor.
Hmm.
Gününü bekleyeceğiz. Gününde hepsini yumurtalarını kırmamız lazım. Günü geldi mi tamam, yani çıksa da çıkmasa da yetişse de.
Çok üzüldüm sonra. Ama bir tanesi kaldı en azından. <laughs> Pek annesine katılmasa da.
<laughs> O kafasına göre dolaşıyor kümeste ya.
Çok aşırı şekilde yürüyemiyor. Biraz rahatsız.
Yeni yeni başladı zaten.
Ben ona baktım. Ayağı mesela gözünü açıyordu, şey yapıyordu. Yürüsün diye şöyle arkasından dokunuyordum ya. Yürümüyor, adım atamıyordu. Bu kadar yine kendini beslemesi bile bir mucize. Bir gün boyunca elimde baktı.
Bakıyorum tavuğun yanında değil, içeride bir yerde kendi kendine yiyor bir şeyler.
Annesi de kabullenmedi garip bir şekilde ya.
Sonradan koyduk ya, ondan oldu. Evet. Bugünlük de videomuza veda edelim. Çalıştık. Biraz buralarla uğraştık. Güzel bir video oldu. Dışarıda da yemeğimizi yedik. Çayımız da on numara. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir.
İnşallah.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.